Merhaba sevgili Hollanda'da yaşayan arkadaşlarımız. Bugün sizlere Dolunay büyüsü hakkında bir video paylaşıyor olacağız. Büyüler kişileri tesir altına alarak onları yönlendirmenizi sağlayan yöntemlerdir. Büyü yöntemleri genelde aşk için çok daha fazla bir şekilde kullanılmaktadır. Dolunay büyüsü de bir aşk büyüsüdür. Bu büyü yapıldıktan sonra istediğiniz kişiyi kolaylıkla kendinize aşık edebilirsiniz. Bu büyü çok güçlü etkilere sahip olduğu için kolaylıkla kişinin duygularını kontrol altına da alabilirsiniz. Eğer bir kişiyi kendinize aşık etmek veya onu kendinize bağlamak istiyorsanız Dolunay büyüsünü tercih edebilirsiniz. Dolunay büyüsü hakkında daha detaylı bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilir, sorunlarınıza kısa bir zaman dilimi içerisinde çareler bulabilirsiniz.